Evet sevgili arkadaşlar, Astroloji Evreni kanalıma hoş geldiniz. Uzun uzun bir aradan sonra sizlere tekrar bir merhaba demek istedim. Bu sefer çok istek alan aklımdaki kişi açılımlarıyla sizlere dönüş yaptım. Bakalım ne kadar seveceksiniz, ne kadar izleyeceksiniz, paylaşacaksınız, beğeneceksiniz, yorumlar yapacaksınız. Zaman içinde göreceğiz ama ben de sizlere bunları anlatmak, aktarmak istiyorum. Tarot kartlarımızla ve Osho'nun kartlarıyla ruhsal alanımıza ve tarotla ne düşünüyor, ne hissediyor, eylemleri ne olacak şeklinde sorularımıza cevap arayacağız. Tarot kartı bilinç dışının bizlere söylediği cevaplardır. Sembollerle de biz tarot okuyucuları da bu bilinç dışından gelen semboller üzerinden okumalar yaparız arkadaşlar. Çok daha yeni bir arkadaşıma eğitim verdim. Eğitim verirken de kartlarımın üstüne yazdım. Sizler de eğer kartlarınızı alır kendimiz bakmak istiyoruz diyen olursa kartlarınızla bütünleşmek, sembollerle daha çok uyumlanmak için kartlarınızın üstüne yazabilirsiniz. Bu da güzel bir şeydir. Aklınızda bulunsun istiyorum. 19 yaşımdan beri de tarot bakarım. Ayrıca karma ve spiritüel astrolog. Ayrıca Theta Healer'ım, 4 kur uygulayıcısı olarak arkadaşlar. Bu konularda sorularınız olursa, danışmanlık isterseniz de astrolojievreni.com Gmail adresimden de ulaşabilirsiniz. Instagram'dan yine DM'den ulaşmak isteyenler ulaşabilirler diyorum. Hemen açılıma başlıyorum arkadaşlar. Kolektifin hayrına, en üst hayrına diyoruz. Aklındaki kişi, arkadaşımın aklındaki kişiyle ilgili kişinin düşüncesi, hisleri ve eylemleri ne olacak? Ne olacaktır? Bu konuda bize bir bilinç dışından bilgi gelirse seviniriz. Şunu şöyle bir alayım arkadaşlar. Şöyle tekrardan. Şimdi şöyle kartı bir yerden de videoya bakıyorum siz görebilecek misiniz diye. Alanım biraz dar. Bu düşüncesi kişinin arkadaşlar. Bu hisleri, bu bölüm hisler. Ne hissediyor, duyguları ne, iniş çıkışlar neler oluyor, bunları anlatır bize. Bu da eylemleri arkadaşlar.
Eylemlerini anlatıyor. Şimdi kartlarımızı şöyle koyalım. Bu arada deste altından bekleme kartı var. Biraz zamana ihtiyacı var diyor. Bu hikayenin diyor sizle aklınızdaki kişi. Siz kadın da olabilirsiniz, erkek de olabilirsiniz. Şöyle tutayım. Gözüksün. Kadın da olsanız, erkek de olsanız maddi manevi çok birikim yapmışsınız, yatırım yapmışsınız. Sevginizi, aşkınızı, duygularınızı, bazılarınız maddi olarak da desteklemiş aklındaki kişileri. Birazcık diyor zamana ihtiyacı var. 3 haftayla 3 ay arasında diyor gelişmeler olacak. Ödülünü alacaksın diyor bu konuyla ilgili olarak diyor. Şimdi şöyle dursun kartımız. Şu kartlarımız da şöyle dursun. Osho'dan da kişinin, hepimizin biliyorsunuz bilinci dişil ve eril olarak ayrılır arkadaşlar. Dişil tarafı ne hissediyor, ne düşünüyor? Bir tane attı kendini. Bunu artık ekstra olarak okuyalım. Arkadaşlar kolektifin en üst hayrına olsun. Aklındaki kişinin cevabı neler olacak? Ne hissediyor, ne düşünüyor? Bu eril tarafı. Bu da dişil tarafı olsun. Bu ekstra düştü arkadaşlar. Bunu da okuyacağım, açacağım. Ayrıca deste altında da bu kartlar da bana daha önce hediye gelmişti. O dönemde yine çalışma yaparken yazmıştım. Çok fazla silinmedi. Üstü kaygan olmadığı için, kağıt olduğu için kaldı. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Tamam. Bu arzu kartıdır arkadaşlar. Şöyle parladı galiba. Bu arzu kartıdır. Arzularının, isteklerinin, tutkularının kişinin de sizin de çok yoğun olduğunu ve çok ne zaman benim olacak, ne zaman benim olacaksın düşüncesine çok fazla kapıldığını ve sadece oraya takılı kaldığını söylüyor. Birazcık rahatlaman, biraz relax olman gerektiğini de anlatıyor deste altı bu hikayenin üstüne. Aklındaki kişi için yine düştü. Yine sizler için de aklınızdaki kişi için de ortak alandan okuyacağım bunu da. Asla ölmeyen şey diyor. Asla ölmeyen tek şey Tanrı'dır arkadaşlar. İnancınızın ne kadar kuvvetli olduğunu, inancınızın sabırla sınandığını anlatıyor her ikiniz için de. Biraz bekle kartı çıkmıştı ya, bekle kartına da istinaden beklemen gereken, içinde öldürmemen gereken bir inanç olduğunu söylüyor. İnancına çok bağlı kalırsın ama arzuyla bu benim olacak, bu benim olacak şeklinde değil.
Ya Rab nasip et şeklinde bir uyarıdır bu. Yani daha relax, daha sakin, daha net, daha içsel bir huzurla kişiyi arzulama, isteme, bekleme haline geçmen gerektiğini söylüyor kartlarımız. Şunu şuraya takayım, şurada dursun. Evet, şimdi hemen aklındaki kişinin önce eril tarafını söyleyelim. Bayağı egolu biri çıktı karşımıza arkadaşlar. İnatçı, egolu, benim dediğim olacak, yönetmesini seven, sen ben kavgasına çok fazla giren, ama siz için de bir cevap var. Siz o çok egolu, çok hırçın, benim dediğim olacak, ben yöneteceğim, benim istediğim gibi olacak, bu hikayeyi de ben yöneteceğim şeklinde ilerleyen kişinin karşılığında siz çok daha sakin, daha net, daha keyifli, daha ne istediğini bilen tarafta olduğunuzun da işaretidir bu ego kartı. Biraz bilincinde egoyu fazlaca çalıştırıyor. Ama size karşı umudu var. Size karşı her zaman umudu yeşil. Şöyle tutayım. Her zaman umudu yeşil, her zaman tazecik, diri. Ne zaman ben ararsam, ne zaman gidersem, aradan zaman da geçse, mesaj da atmasam o mutlaka oradadır diye beklediği ve umudunu ektiği yersiniz siz. Bunu da böyle söyleyelim. Şunu da şöyle koysam olur herhalde be. Neden olmasın? Olur. Tamam. Hadi bakalım aklındaki kişinin düşünceleri ne diyormuş? Ne yapıyormuş düşünceleri? Bak burada da bir zaman kartı çıktı arkadaşlar Ermiş'le. Sana diyor gelmek istiyorum. Sen benim istediğim noktasın, arzu ettiğim noktasın. Sen benim kaderimsin. Ama ve lakin birazcık diyor zamana diyor ihtiyacımız var diyor. Şöyle mi yanaştırsam kartı acaba? Daha mı net görürsünüz? Ermiş kartı. Kupa Prensi. Değnek Şövalyesi. Kader Çarkı. Şimdi yorumlayalım bakalım düşüncesini. İlk başta şöyle söyleyeyim. Bazılarınızın aranızda yaş farkı olduğunu söylüyor kartlar. Ermiş kartı yaş sizden büyük olma ihtimali. Prens kartı da olgun da olabilir ama toy hareket ediyor diyor. Çocuksu davranıyor diyor. Birçok konuda ilişkide beceriksiz olduğunu söylüyor. Ama Yaşı sizden büyük olabilir diyor. Olgun yani olgun değil ama yaşı büyük. 10 yaş olabilir, 6 yaş olabilir, 15 yaş olabilir. Aranızda yaş farkı olabilir. Ama sizden genç de olabilir diyor. Size göre genç de olabilir diyor. Ama diyor gönlünün ışığı, dileği, isteği diyor sizsiniz diyor. Ama birazcık diyor eline çabuk davranması gerekir. Hala şu an sizi bekletme sürecini almış. Bekliyorsunuz. Nasıl olacak, nasıl ilerleyecek aslında bilmiyorsunuz. Cevap yok, mesaj yok, arama yok, buluşalım durumu yok diyor. Ama diyor birazcık diyor bekleyeceksin diyor. Bazılarınız bu hikayesi uzun olanlar için söylüyorum. Zaman vermiş. Biraz bekle diyor. Kartlarında da zaten bekleme çıkmıştı. Bir şans diyor yaratacak sizin için. Sizi istediğini, dilediğini biliyor ama diyor nasıl hareket edeceğine dair şu an bir bilgisi yok, bir planı yok diyor. Onun için diyor birazcık diyor bekletecek diyor seni diyor. Ama diyor ne zamana kadar bekletir diyor. Tabii ki diyor duyguları, düşünceleri, arzuları harekete geçtiği zaman diyor. Birazcık plancı, programcı bir insan da olabilir. Ermiş kartından dolayı da söyleyeyim. Biraz plancı, programcı, şunu şöyle yaparsam böyle olur, bunu böyle yaparsam şöyle olur şeklinde. Biraz oğlakvari, biraz iş hayatını yönetir gibi ilişkiyi yönetmeye çalışıyor olabilir. Ama biraz bu konuyu eline yüzüne bulaştırıyor diyebilirim. Özellikle siz kadın ve aklınızdaki kişi erkekse, ama siz erkek ve aklınızdaki kişi kadınsa artık sizin bir harekete geçmeniz gerektiğini, artık bu konu hakkında bir hız almanız, karşılıklı mesajlaşmanız, araşmanız, konuşmanız gereken bir zamanı söylüyor. Artık diyor bunu diyor bir harekete geçirmen gerekiyor diyor. Eğer diyor sen diyor bu kişiyi diyor kadersel bir etkimiz var. Biz kadersel olarak birbirimize bağlıyız. İlahi boyutun şartlarıyla biz bir araya geldik diyorsan diyor, bunun içinde diyor elini taşın altına koymayı bileceksin diyor. Artık diyor hayatın kitabını okumayı bileceksin diyor. Artık diyor kitabı ortasından değil kaldığınız yerden diyor devam ettirmeyi bileceksin diyor. Düşünceleri güzel, fena değil. Ama bir saniye arkadaşlar, şuradan şimdi şunların hesaplamasını bir yapayım. Onu da söyleyeyim size. Hareket alacak üçlü vadeler daha çok. 3 vakte kadar, 3 hafta gibi bir süreç aktif çalışır birçoğunuzun ilişkisinde. Bunu da söyleyeyim. Ve bu konuda size haksızlık etmiş, sizi Görmezden gelip egoyla sizi ezmeye çalışan, sizi sanki böyle saf dışı bırakmaya çalışan halleri varsa eğer karşının aklınızdaki kişinin, ilahi adalet biraz canına da okuyacak. Belki o can yangısıyla size hızlı bir dönüş yapabilir. Bunu da söylüyor kartlar. Aklı şu an bir dönüşüm sahasında diyor. Bu kartların hesaplaması. Aklı diyor dönüşüm sahasında diyor. O dönüşüm sahası da diyor biraz beklemeyi gerektiriyor diyor. Sen diyor umudunu diyor taze tut diyor. Sen arzunu diyor benim olacak yerinden diyor al diyor. Allah'ım hayırlıysa, iyiyse, benim nasibimse bunu bana nasip et. Benim kısmetimse bunu bana nasip et. Kıvamına gelsen de diyor. Biraz daha dengeye geçersen diyor merak etme, onun diyor daha diyor zihninin dönüşmesi gerekiyor. Onun için birazcık bekleme gerekiyor diyor. Tabii ki her insan gibi zihnini yorup yorup ne yapacağım, nasıl edeceğim, nasıl ben bu işin içinden çıkacağım diye düşünürken arkadaşlar şöyle toplayayım. Şu biraz daha şöyle gelsin. Şimdi şu son kart, şu orta, şu orta, bu baştaki kart. Şimdi diyor biraz bekleme sürecini aldım ama diyor benim diyor aklımda, gönlümde, ruhumda, hayatımın gelişim alanı da diyor çok karışık diyor. Gerekli gereksiz herkesin her yükünü ben aldım diyor sırtıma diyor. Neden aldığımı ben de bilmiyorum diyor. Ama diyor bu yüklerin ağırlığını en çok diyor benden çok da diyor sana yansıtıyorum diyor. Sen kadın ol, erkek ol, aklındaki kişi kadın olsun, erkek olsun fark etmiyor. Yani aklındaki kişinin duygusal dünyasında gereksiz aldığı yüklerden dolayı bir blokaj oluşmuş. Bekleme sürecinin en büyük sebebi de bu olmuş arkadaşlar. Bundan dolayı da bu ağırlığı nereye atacağını, kimin yükünü taşıdığını da bilmediğini, kimin yükünü kime vereceğini de bilmediğini söylüyor aslında sana. Birazcık diyor fırsat ver, birazcık zaman ver, ben bu fırsatı yaratacağım diyor. Çünkü burada bir fırsat şans kartı çıktı. Ben de diyor kendim hayatımda o cennetleri oluşturmayı istiyorum. Seninle birlikte oluşturmayı çok istiyorum diyor. Hatta bak Tılsım Prens'in altına da geldi bu fırsat kartı. Şanslar, güzellikler, bereketler, olumlu gelişmeler, güzel hikayeler yazmayı diyor ben de istiyorum diyor. Ama diyor birazcık diyor bu yüklerin arasında diyor birazcık da diyor maddi sıkıntılarım da var diyor. Bunun da farkına var.
O maddi sıkıntılar da diyor benim diyor sana diyor böyle çatadanak diyor gelmememe etken diyor. Bunu da diyor bil diyor. Bak, kart da kendini attı. Bak ne kadar doğru dedi. Ne kadar doğru söylüyorsun. Şu zamanda herkesin tek derdi maddi sıkıntılar değil mi arkadaşlar? Biraz diyor ruhsal alanımla zihin alanımı diyor dengeye getirmem gerekiyor. Ben de diyor bunun farkındayım diyor. Ama diyor ayağım diyor sağlam yerde diyor durmuyor diyor. Maddi olarak kendimi güvencede hissetmiyorum diyor. Sırtımda diyor çok ağırlık olduğu için her an ayağım kayabilir diyor. Bunun güvensizliğini yaşadığım için diyor sana da diyor o güvensizlikleri yansıtmak, yaşatmak istemiyorum diyor. Bundan dolayı birazcık bana zaman ver diyor. Bu da ilahi plan, Mikail'in kartıdır. Birazcık gerçekten ilahi boyutunda sana da ona da bekle dediğini söylüyor. Ben burayı veda ve bitiş olarak görmüyorum arkadaşlar. Aslında normalde burası ölüm kartından sonraki en acımasız olan karttır. Ama ve lakin şu anki durumda beklemeyi almış ya kendini kişi. Ben diyor şu ağırlıkları ve maddi sorunları, sorun olarak yarattığım şeyleri bitirmek için diyor mücadeleye girdim. O mücadeleyi verdikten sonra sana geleceğim. Ben izin ver onları bir bitireyim diyor. Onları bir zihnimde, gönlümde, hayatımda diyor elime net bir şekilde o fırsat gibi diyor onları diyor bir elime alayım diyor. Bitişleri diyor elime bir alayım diyor. Ondan sonra zaten seninle diyor net bir şekilde iletişime geçeceğim diyor. Bakalım bunun hesaplamasında neler var. Hızlı hızlı anlatayım. Çok uzun olunca ben de sıkılıyorum arkadaşlar. Karşımdaki kişileri de sıkacağımı düşündüğüm için şey yapmıyorum. Çok uzun uzadıya video çekmeyi düşünmüyorum ama yine de siz de yorumlara yazarsanız gene de bilgi sahibi olurum. Evet diyor, birazcık diyor bana fırsat vereceksin diyor. Biraz bir ay, bir hafta, yine bir haftalık süreç, bir aylık bir süreç, 10 günlük süreçler, 3 haftalık ve 3 aylık süreçler aktif çalışacak bu bekleme sürecinizde. Tabii ki bu arada gene ara ara küçük küçük görüşmeleriniz, mesajlaşmalarınız olabilir arkadaşlar. Ama diyor hemen diyor o mesajlaşmalarda direkt hikayenin içine dalamayacağım. Bunu da bil diyor. Birazcık da sizden uzak kaldıkça içindeki vesvesesini de büyütmüş. Ne yapıyor? Ya beni bırakır giderse? Ben umudumu yeşil tutmaya çalışıyorum ama diyor. Ya diyor beni diyor bırakıp giderse diyor. Ya başka birini tercih ederse diyor. Beni niye beklesin ki diyor.
İstese diyor gidebilir diyor. Zamanın, şartların getirdiği şekilde diyor. Herkese diyor her şey açık diyor. Her şey kolay diyor. Beni diyor niye beklesin ki diyor. Ama burada sevginin var olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Güzel bir hikayenin olduğunu söyleyebilirim. Sadece bekle diyor. Dur bakalım eylemlerinde ne hareketlilik var. Vesvesesini çok büyütmüş. Biraz da stratejist dedim ya, hikayeyi birazcık stratejilerle de yürütmeye, yönetmeye çalışıyor. Orada da birazcık hikayeyi çapaklandırmış. Onu da biraz çözmeye çalışıyor. Bu yüklerden birisi de o yani. Onu da söyleyeyim aklımdayken. Mahkeme kartı eylemlerde bizim seninle diyor karşı karşıya gelip diyor her şeyin diyor eğrisini, doğrusunu, yanlışını diyor oturup diyor tek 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 diyor konuşmamız gerekiyor. Yani diyor o buluşmamızda diyor direkt diyor işte ben sana evlenme teklif ederim diye değil diyor. Sadece diyor konuyu diyor oturup konuşmamız gerekiyor diyor. Bunun için de işte şu yukarıdaki dönüşüm alanı, şuradaki bitiş yüklerini bitirdiği an sizin kapınızı bu şekilde çalma ihtimali yüksek diyor. Ama maddi konularda çok büyük bir hareketlilik yok diyor hayatında. Ayrıca size değer verirken birazcık daha böyle şey gibi. Aşkım, balım, canım, çiçeğim, böceğim gibi değil. Aklınızdaki kişi kadın da olsa erkek de olsa hani o sevgisini, size değer duygusunu, sizin değerli olduğunuz hissiyatını böyle kolayına verebilen bir insan olmadığını gösteriyor eylem kartları da. Maddi konulardaki sıkıntıları da birazcık daha hikayenin içinde de size açılsa da konuşmayı yapsanız da bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Bir 4 ay kadar da devam eder gibi gözüküyor. Ben diyor bir değnek prensiyim diyor. Sen diyor bir tılsım dokuzlususun diyor. Sen diyor bir kraliçe olmana diyor senin bir adım kalmış diyor. Ben diyor prensim diyor. Bu hikayeyi diyor nasıl diyor tamam edeceğiz bir söylesene diyor. Benim toyluklarım, beceriksizliklerim, egom, şımarıklıklarım, ondan sonra değer verememezliğimin karşısında sen diyor cennet bahçesi, sen nirvanasın diyor. Sen her şeyini maddi manevi sunabilen, her şeyi anlayışla karşılayabilen, net olabilen, hem kendine hem bütün etrafına, sadece bana değil ailene de çok değer verebilen bir insansın. Ben sana nasıl diyor denk olabileceğim, bunu da diyor çok düşünüyorum diyor. Ama diyor merak etme diyor. Burada da yine üçlü bir vade veriyor arkadaşlar.
Kapını çalacağım diyor. Konuşacağız ve bu işi beraber çözümleyeceğiz diyor. Bakalım bunun hesaplamaları ne diyor arkadaşlar. İlk önce evet, bu kartların hikayesinde diyor ki benim diyor biliyorum diyor harekete geçmem gerektiğinin de farkındayım diyor. Şu an terazi yeni ayındayız arkadaşlar. Yani onun sürecini yaşıyoruz. Terazi yeni ayı ile akrep yeni ayı arasında birçoğunuzun ilişkisinde o hareketlilik, o görüşme canlı bir şekilde kıpır kıpır bir şekilde yaşanacak diyor kartlar. Bir saniye. Ama diyor biraz diyor soğuk olabilir diyor ilk başta diyor ilişkimizdeki diyor sohbet diyor muhabbet diyor. Şurada diyor biraz diyor işi diyor rayından çıkarma ihtimalim var diyor. Lütfen diyor blokajlarımdan, umutlarımın kırık olmasından, kanadımın kırık olmasından, senin gibi her şeye dört kolla sarılamadığımın farkına varırsan diyor, elime yüzüme bulaştırmama izin vermezsin bu hikayeyi diyor. Çünkü biraz egolarının törpülenmesi, yıkılması, çatlaması, patlaması gerekiyor. Belki de bazılarınız tartışacak. Onu da bilemiyorum. Ama bu hikayede diyor bana diyor el uzatırsan, destek verirsen, desteğim olursan ben sana diyor fazlasıyla zaten tutkunum. Ben sana diyor şu asaya sarıldığım gibi sarılmış durumdayım diyor aslında diyor. Bunun farkındayım ama diyor sen bana biraz daha fazla diyor emek verirsen, yardım edersen, özellikle hikayeyi yönetirken bana yol gösterirsen diyor bir şeyleri daha kolay yapabiliriz diyor. Ama şu an kartların genel hattıyla size söylediği şey beklemek. Ama teslimiyet alanında beklemek. Allah'ım bu benim için hayırlıysa nasip et. Zaten nasibindeyse yaşayacaksın arkadaşım. Yani hiç kaçarı yok, yaşayacaksın. Niye böyle şey yaptım? Yaşayacaksın. Kişi de sizi seviyor. Siz de o kişiyi seviyorsunuz. Bu hikaye güzele yarar, güzele tamamlanır. Ama beklemeyi bilene. Abartmadan, fazla Hayalperest olmadan, bakın zaten o kişi de çok fazla hayal kuramıyor. Orada bile kısıtlı yani. Yüklerinden dolayı nasıl yol alacağını da bilmiyor. Nasıl hikayeyi yöneteceğini de bilmiyor. Korkuyor da, düşüncelerinde de korkuyor. Zaten hani bir miktar elini yüzüne bulaştırmış zaten. Şu an bekleme sürecine girdiği için bir miktar elini yüzüne bulaştırmış. Yine bir prens edasıyla, bak kral edasıyla gelemiyor. Teklifini sunmak istiyor, sevgisini sana sunmak istiyor ama nasıl sunacağını da bilmiyor. Aklınızdaki kişinin anne babasından, çocukluktan gelen sevgiyi alıp verememe, sevgideki alma verme dengesinde çok az. Yani herkes anne babasından aldığı kadarını karşısındakine sunabilir. Öyle yaşayabilir. Mesela siz erkek de olsanız kadın da olsanız doya doya, kana kana sevebilen ve bunu sunabilen bir insansınız. O daha böyle elinde bu kadarı var. Benim elimden bu kadarı gelir. Ben bu kadar sevebilmeyi öğrendim. Ben bu kadarını sana verebilirim diyebilen bir kişi. Bundan dolayı da biraz dengeleriniz şaşmış. Bundan dolayı birazcık hikayenin dengesi şaşmış. Onun için kader planında tökezlemeler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ama çözülmez değil, çözülür. Hepsi sizin kendi iyiliğinize ve isteğinize bağlı. Olabilecek durumlar var. Duyguların, eylemlerinde de biraz ego çatırdaması yaşayacaksınız. Konuşmaların neticesinde biraz tartışmalara kapı açılabilir. Bu da aklınızda bulunsun. Çünkü kişi size gelirken dedim ya prens edasıyla gelecek. Sen kraliçe gibisin, kral gibisin. Yani gayet olgun, gayet keyifli, kendine yetebilen, yalnızlığını bile bilen, onunla barışık olabilen bir insansın sen. Ama o bunu bilemediği için birazcık kendini gösterebilmesi için, kendini parlatabilmesi için, karşısındaki kişiye sunabilmesi için egosunu devreye daha fazla sokuyor. O tuzağa da düşme derim. Nacizane. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Osho'yla ruh dünyasında akıl, his, yani daha çok bilinç dışındaki düşünce tarzına baktık. Eylemlerinde düşüncesi, duyguları ve eylemlerine göz attık ve kartların size söylediği şey relax bir şekilde bekleyin diyor. Bazılarınız da işte dediğim gibi 9 gün, 10 gün, bir hafta, bir ay, 4 hafta, 3 hafta, 9 hafta aktif çalışıyor arkadaşlar. Herkes kendi hikayesinin uzunluğuna, kısalığına göre bu zaman sürelerini kendine göre yorumlasın diyorum. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Şu an için yok. Hepinize keyifli günler diliyorum. İnşallah izler, yorum yapar, beğenirsiniz, paylaşırsınız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Benim de böyle bir desteğe ihtiyacım var. Ne kadar çok destek verirseniz keyifle daha da çok videolar çeker, sizlerle paylaşırım. Görüşmek dileğiyle. Öpüyorum hepinizi. Bye bye.